Değerli izleyenler merhabalar. Bugün amcaoğlum Kenan Türk'le birlikteyiz. Onun bahçesine e, erik fidanları dikmeyi planlıyoruz. Bizim erik fidanlarımız bir buçuk metre boyunda. Şöyle gelişmiş anaç çubuklardan aldık. E, böyle bir senelik olduğunda biraz kısa kalıyor. Biz o yüzden bir buçuk metrelik, yani iki senelik olan fidanları tercih ettik. Daha güzel kök atıyor. E, daha hızlı gelişiyor. E, şimdi bunlar için birer çukur kazdık. E, burada tabii fidan dikerken dikkat etmemiz gereken unsurlar var. E, bu ayrıntıları size göstermek istiyorum özellikle. Özellikle fidancıdan fidanımızı aldığımızda mutlaka köklerine buduyoruz.
Evet.
Daha sonra da şu geri kalan üst kısmı budamamız gerekiyor. Eğer bu üst kısım budanmazsa ağacımız da sürek her tarafından açılacağı için güçlü gelmeyecektir. Güçlü gelmesi için kısa kalması gerekiyor. Şu anda amcaoğlunun evinin etrafına dikeceğiz bunları. Ee, hava da hafiften nemli ama biz e, nemli olsa da kökleri kurumaması adına şu şekilde köklerini de tenekenin içerisinde suya ısladık. Çünkü bunun kökü kuruduğunda, çok ince kılcal kökler kuruduğunda artık köksüz sanki çubuk diker gibi oluyor. O yüzden bu sıkıntı veriyor. O yüzden fidancıdan aldıktan sonra mutlaka eğer bekletecekseniz bunu mutlaka bu şekilde tenekeye ıslamanız gerekiyor. Veyahut da bakıra bir yere nemli bir şekilde kalması sağlanması gerekiyor. Ya da toprağa nemli olarak gömülmesi gerekiyor. Biz şu anda tenekeye ısladık. Şu anda çukurlarımızı kazıp e, fidanlarımızı dikimini gerçekleştireceğiz.
Zaten.
Değerli izleyenler, bizim aldığımız fidanlar aşılı. Şu şekilde aşı olan kısmı var. Şurada. E, bu fidanımızı biz aşılı olarak aldığımız için şu kesime kadar dikmemiz gerekiyor. Yani çukurumuz bizim yirmi otuz santim olduğunda yeterli olacak.
yirmi santim.
E, aşıyı aşmamamız gerekiyor. E, çünkü bu aşıyı da buradan kaynayarak daha da genişlemesi gerekiyor ağacımızın.
Evet.
Yani alt kökünde genişlemesi gerekiyor. Şimdi biz e, kazdığımız çukurlara bunların gömme işlemini gerçekleştireceğiz.
Evet.
Değerli izleyenler, şimdi çukurumuzu göstermek istiyorum size. Burası kırk santim kazılmış bir çukur.
Az.
Tabii bu çukurun tamamını gömmeyeceğimiz için yani otuz santimlik bir kısmını gömeceğiz. Üst tarafta bir on santimlik pay bırakacağız. Hem burası da havuzu olmuş olacak fidanımızın. Biz şöyle dışarıdan bir toprak getirdik. Bu bizim bağın içinden getirdiğimiz toprak. Güneş görmüş toprak. Bu güneş görmüş toprakla e, fidanımızı dikimini gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi fidanımızı yerleştiriyoruz. Bu şekilde düz yerleştirdikten sonra köklerini de şu şekilde e, düzgün olmasına dikkat ediyoruz. Şimdi üzerine toprak atacağız.
Evet. Dediğim gibi aşı kısmına kadar gömmemiz yeterli olacak. Az bir şey daha atıldığında bu şu anda yeterli. Evet.
Zaten sıkıştı.
Şu anda üzerine can suyu verdiğimizde sıkışacağı için biraz aşıyı geçirdik. Şu anda üzerine su koyduğumuzda burası sıkışmış olacak. Değerli izleyenler, biz şu anda bunu dikmeden önce şu şekilde budamasını gerçekleştirdik. Üstünden mutlaka alıyoruz. Yani bu daha da uzuyor normalde fidanlar. Bu şekilde uzun bırakmıyoruz kesinlikle. Çünkü gelen gözlerin süreklerinin güzel gelmesi gerekiyor. Kendine ilk başta ilk sene bu fidan toparlaması gerekiyor. Daha çok bu sene kök atacak. Seneye de tam süreye geçmiş olacak. İlk sene kökün çalışmasını için e, üst tarafının budamasını derin yapmış oluyoruz. Bunun gibi.
Caner'dim.
Değerli izleyenler, bunların şu anda kökleri çok uzun. Bu çukurun içine de sığması imkansız. Bu kökleri hemen hemen yarısını almamız gerekiyor. Özellikle bu tarafta kök e, çok uzun. Bunu yarı kısmından aldığımızda yeterli. Bunların da hafiften uçlarından alacağız. Bu şekilde hem kazdığımız çukura da çok rahatlıkla girdiği gibi bu ağacın kök atması da daha verimli olacak. Şu anda bu çukurun içinde bu ağaç e, kestiğimiz yerlerden hastalık yapmadan kökünü atmış olacak. Kök budama çok önemli. E, kök budama yapmazsak ağaç kendini geliştirmeyebiliyor. Kök hastalık yaptığı için kuruma da yapabiliyor. O yüzden e, bu kökün budanması çok önemli. Bunu da yine e, aşımızın yapıldığı şu yere kadar gömmesini gerçekleştirmiş olacağız. Çünkü dediğim gibi aşının altındaki gövdenin de gelişmesi gerekiyor. Eğer toprağın altında kalırsa gelişmesi biraz zayıf kalabilir.
Tamam mı?
Yeterli. Evet değerli izleyenler, şimdi bu ağacımızda biraz şöyle bir farklılık var. Ee, bu ağaç açılmaya başlamış. Şimdi böyle açılan e, ağaçlarımızda e, mutlaka üzerinin budamasını yapıyoruz.
Tamam.
Değerli izleyenler, şimdi bu ağacımız açıldığı için e, kökü de şu anda toprağa yeni e, alışacağı için şu kısımları, fazlalıkları mutlaka alıp atıyoruz. Bunları hiçbir şekilde acımıyoruz. Alttan gelen şu fazlalıkları da alıyorum özellikle. Şu açılmışların tamamını almamız gerekiyor. Şöyle, evet. Şu anda hatta şurasını da düzelteceğim. Bu ağacın artık yeni süreklerle güzel bir şekilde gelmesi sağlanacak. Eğer açılan gözleri bu şekilde budamazsak e, bu açılan filizler zaten e, şu anda beslenemeyeceği için e, ölecektir. E, ve e, asma şey e, fidanımız gelişimini sürdüremeyecektir. O yüzden bu şekilde e, yeni gözlerin açılması için ve kökün gelişmesi için bekleyeceğiz biraz. Bu şekilde derin budamayı mutlaka ihmal etmeyin. Şimdi can suyumuzu vereceğiz.
Değerli izleyenler, biz buradaki meyve ağacımızı özellikle yanında kümes de var. Hem bunun gölge olması açısından dikiyoruz. Bu diktiğimiz kayısı ağacı. Şu anda kayısı ağacımızın can suyunu vereceğiz özellikle. Ee, şöyle hemen hemen bir bakır kadar su verdiğimizde yeterli olacaktır. Yani kilo bandında ise on kilo kadar su verildiğinde ilk can suyu olarak yeterlidir. Evet, suyumuzu dökelim şu anda. Bu su aynı zamanda kökleri de sıkıştıracaktır. Yeni köklerin atılmasına da yardımcı olacaktır. O yüzden çok önemli.
Sıkışıyor.
Evet, şu anda artık can suyumuzu da verdik. Fidanımız artık köklere atmasını bekleyeceğiz. Evet, bu da yine e, diktiğimiz erik ağaçlarından. Bunun biraz yukarıda dalını fazla bıraktık. E, erikte çok fazla sıkıntımız olmuyor. Açılan göz de olmadığı için bunu bu şekilde bıraktık. Seneye artık budamasını, açmasını seneye yapacağız. Bu üzerinden aldığımız budama da yeterli. Şu anda can suyunu vereceğiz. Evet. Dediğim gibi on kiloya yakın can suyunu verdiğimizde hem toprağın sıkışmasını sağlayacak. Şu anda toprakta sıkışıyor. İçindeki havalar tamamen çıkıyor. Bu şekilde e, kökler hem suyunu rahatlıkla alacak hem de artık fidanımız toprağa tam anlamıyla oturmuş olacak. Daha sonra yazın ise sulama bakımlarını yapacağız. E, gerekirse hayvan gübresinden atacağız. Bu şekilde süreye gitmesini sağlayacağız. Şimdi sizlere e, geçen sene diktiğimiz ve bir sene olmuş fidanlarımızı göstermek istiyorum. Değerli izleyenler, şu anda geçen sene diktiğimiz kayısı ağacının fidanını size göstermek istiyorum. Aynı geçen sene e, şu seviyelerden budamıştık. E, iki tane dalı vardı şöyle. Fazla yoktu. İki tane dalı, dalı vardı. Şöyle birer karış, bir karıştan da az bir şey uzundu budadığımız dalı. Şu anda bunlardan öyle bir sürek yaptı ki bir buçuk iki metrelik sürek yaptı. Şöyle tepeye kadar da göstermek istiyorum. Bu sene meyvesi de var. Çiçeğe de döktü. Artık e, bu çiçekler meyve verecek. Yani e, ağacımıza iyi bakarsak bu şekilde ikinci sene meyve alma durumu gerçekleşmiş oluyor. Bu ikinci sene olan bir ağaç. Kayısı ağacı biraz da arsız oluyor. O yüzden biraz daha gelişimi daha hızlı oluyor. Erik biraz daha normal bir şekilde gelişiyor. Şeftali ise en az gelişen cinslerden. Şu anda kayısımızın ikinci seneki hali. Değerli izleyenler, ağacınıza ikinci seneye kadar güzelce bakım yaparsanız bu şekilde e, ikinci sene meyvesini de alabilirsiniz. Değerli izleyenler, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.